Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler Cat Bird oynayacağız. Yani kanatları olan bir kedi oynayacağız. Ben biraz oynadım oyunu ve ikinci gezegene kadar geldim. Şu an %87'si tam. Burada serbest mod var. Serbest moddan bir bölüm oynayalım. Bu hikayeyi biz biliyoruz. Hikayede neyse anlatmayayım. Spoiler. Ana uçabiliyorum. Normalde bu özellikle siz süzülebiliyorsunuz ama serbest modda uçabiliyoruz. Burada atmosfer tam yok galiba, ondan dolayı. Çünkü diğer bölümlerde uçabiliyoruz. Kesitini belki koyarım. Belki de gösteririm daha sonra oyunun sonlarından falan. Ama ben bugün serbest mod oynayacağım. Hop. Hop. Neyse başka oyuna sarmayalım. Bu mobil oyunların gizli büyüsü. Abi sen başka bir oyun oynuyorsun. Mobil oyun reklamı çıkıyor. Ve de daha sonra o oyunu oynamak istiyorsun. Bekle. Ay. O tacı almak çok zor. Ay, biz gene süzülüyoruz. Sadece şu an tek fark şeymiş. Orada hava akımı varmış. Yoksa bakın gene süzülüyoruz. Tamam. Süzülmezsek de uçamıyoruz. Ay. Tamam, süzülmek yok. Süzülmeyeceğiz. Süzülmek yok derken tacı almayacağız. Tac zorunlu değil ama benim canım niyeyse tacı almak istedi. Bütün tacları toplarsak bir oyun sonu gelebilir mi? Uç. Uç uç. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ay. Dur biraz solu deneyelim. Hop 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 hop. Ay. Ben Big Box'a bağladım. Bum çıkıtı bum bum çıkıtı bum bum çıkıtı bum bum. İstisnalar kayıtsız. Evet. Çok garip bir oyunun reklamı geldi. Dijital sirkle alakalı bir oyunu. Sirk. Bir gün sirke gittim. Ayımı çaldılar. Abi geçenlerde Metin 2 oynuyorum. Ayımı çaldılar ya. Hadi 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 hadi. İşte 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 işte. Pro oyuncu, pro oyuncu. <clears throat> Oluyordu, oluyordu, oluyordu. Yani ucunda gelse bile ölüyorsun. Ucunda tutunsan da tutunuyorsun. Yani yaşamanın ucundasın ama ölümün de ucundasın. Yani garip bir oyun sistemi var. Oyun ya en kanser oyununu oynuyoruz şu an. Ben bu oyunun ikinci gezegenine gelirken bile en az 10 kere falan öldüm. Bakın. Bu rakam bir ilk. Aha! Geçtim. Geçtim. Tamam geçtik. Şu siyah portallardan geçiyoruz. Aha lan boss'a denk geldik. İkinci boss fight'ımı yapacağım şu an. Örümcekler geldi. Boss boss boss. Ama ben boss'u yenemem. Şu arkaya da bir tane boss müziği falan koyarım. Oh, oh, ay. Hadi. Abi, ucuna tutunacağım, bekleyin. Ölümün ucundan bahsetmiştim ya. Ucuna dokunamadık gençler. Hadi. Gel lan örümcek. <laughs> Çekti, halletti beni. Hadi gel. Oyun çok zor. Şarjım yeter. Hadi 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 hadi. Hı. Ya. Ben bundan nasıl kurtulacağım acaba? Tamam anladım. Hı. Tamam. Oluyor. Mükemmel. Mükemmel. Ay yapamadım. Yapamadım. Taktiği uygulayacaktım, yapamadım. Şimdi ben şuraya gideyim. Ay, lazere değdik. Tam taktiği uygulayacak anda yokmuş. Hıh. Ortaya denk geleyim. Nereye giderse oranın tersine gidelim. Tamam. Şunu uygulamak için şöyle bir taktik denemeliyiz. Ama şuraya gideceğim.
Hı. Tamam. Ay yapamadım. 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 Aa tamam. Tamam, yeni taktik buldum. Abicim bu pis. Bu mobile mi gelmiş? Sevdiğim kız başkasına var. Spider-Man olarak oynuyoruz oyunu. Wow, ilginç. Ve de bir o kadar mantıksız. Bekle, bu Team Fortress 2'deki Soldier değil mi? Yok. Soldier mıydı? Aynen bu Sniper. Soldier farklıydı. Heh. Tamam. Tamam, şuraya geç. Ay. Tamam. Tamam, orada zıplayacağız. Ay. Gelemedim oraya. Tamam, öyleyse ilk taktiği bir daha deneyeceğiz. Hı, hı. Hı, tamam. Oraya nasıl geçeceğiz? Orası sıkıntı. Ya. Çok garip yerlere tuzak koyuyorlar ya. Heh, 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 yaptık. Yeter, yeter. Hı. Tamam. Zıpla. Hı, hı, hı. Tamam, mükemmel. Süper. Hayır, hayır, hayır. Ben vuracağız zannettim. Abicim reklamı geç tuşunu bekliyorum. Tamam, koş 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 koş. He, he, he. Geç şuraya. Ay.
Tamam. Hı. Koş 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 koş. Süzül süzül. Hı, tamam. Tamam. Şuraya geç. Ya niye süzülmüyor bu ya? Hı. Geç şuraya. Heh. Tamam tamam, çok iyi taktik buldum. Tamam, şuraya geç. Tamam. Şuraya geçmeliyiz. Taktiğin özü çok basit. Ya olmadı. Neyse. Geçtik en azından. 303 kere öldüm. 303 kere, 333 kere öldüm. Ya en zor bölümü. Disney Plus'ta. Yok, Netflix'te olsun. Disney Plus sevmiyoruz biz. Disney Plus boykot etmeyenler tam liste. Süzül. Tam süzülüyor. Geçtim. Tamam. Uçlarda gezin. Heh. Mükemmelim. Ne yapayım? Lan. Taktik işe yaradı. Harika, harika, mükemmeliz. Şu lazerleri değmezsek 10 numara 5 yıldız bir bölüm geçecek. Ay! Ya bu bölümü kim tasarladıysa onun ellerinden öpeceğim. Ellerinden öpeceğim. Anlarsınız ya. Bu ne lan? Robot hayvan Brawl Stars. Dünya üzerindeki en saçma oyun. Tebrikler. İnsan da bir hayvan olduğu için insanları da kapmışlar.
Ama bütün karakterler robot. Şuraya geç. Tuttuk. Bir sadaka. Tamam, sadakayı da tuttuk. Sadakayı da tuttuk. Bir sadakayı da tuttuk. Bir sadakayı da tuttuk. Hadi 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 hadi. Süzül süzül. Zıpla kardeşim. İlerle ve zıpla. Tamam, oluyor. Gelir mi buraya? Yok, gelmiyor. Tamam, taktik basit. Şuraya geç. Tamam, şuraya geç. Tamam, şu an yere eğilmesi lazım. Şuraya geç. Şu ani oldu dörtlü atması. Yok. Ben yepyeni gezegenlerden şurayı geçin. Ben şuranın bir boss fight'ını görmek istiyorum. Buranın boss Ben buranın bir boss fight'ını görmek istiyorum. Bak burası ne kadar huzurlu. Bir önceki ortama bak, bir de şu ortama bak ya. Hı? Tırmanmak da yok. Bak oyunun sistemine tırmanmayı ekleseler vallahi oyun 10 numara 5 yıldız. Hı. Hı. Koş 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 koş. Ya orası ölünecek yer mi? Orası ölünecek yer mi Allah aşkına? Ya ana geçtim ya. Zor olan zaman kendimi zor ettim. Kendi kendimi zor ettim. Hop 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 hop. K-pop. Hı hı hı.
Tamam. Mükemmel. Harika. 10 numara. Bakın zıplamıyorum. Dat. Vallahi kaydı bitireceğim ya. Lan. Uy. Tamam. Burası çok önemli. Ya ama oyunun prosu oldum. Bu bölümleri oynaya oynaya oyunun prosu oldum. Hop. Geçemedim. Thank you very... No thank you. Cat Burger Game. A0 İngilizce. Şu an özel İngilizce konuşmaya çalışmadığım için bir sürü yazım hatası ve bir de yanlış okuma olduğunu biliyorum. Yani bana cahil demeyin. Ben şakasına öyle konuşuyorum. <gasps> Oh, oyunun zorluğundan nefes darlığı çekiyorum. Hı, hı, işte lan oluyor. Bu oyunu yapan arkadaşın ailevi sorunları mı var? Ben acı çekiyorsam onlar da mı acı çeksin mantığıyla bu oyunumu yaptınız anlamıyorum. Hop. Hop. <laughs> Tamam.
Oy, çok güzel. Çok çok güzel. Çok güzel. Mükemmel. Lan. Ah, geçtim. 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 Bu bölümü geçtim ha dostlar. Aa, boss'a geldik. Evet. Bir korku oyunu reklamı geldi bu sefer. Blood, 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 blood. Blood kan mı demekti? Aynen, blood kan demekti galiba. Blood, blood, blood. Ben bla bla nedeniyle o, evet. Tamam. Sakin olmanın bir yolu var ya. Tamam. Ay, tamam.
Y'all ready for this?
Ya ama arkadaşlar kayıt durdu da. Ya o son levelde annemizden emdiğimiz sütümüz burnumuzdan çıkacak. Eminim. Çünkü o son kafa bizim kafamızı ısıracak.
Y'all ready for this?
Hop. <laughs> Ana yendim.
Whee! Başarım kilidi açıldı. Complete World 2. Hoba. Geldim bu levellere. Gidiyoruz. Evet, bir sonraki dünyaya gidiyoruz ama dünyamız ne bilmiyorum. Umarım güzel dizayn edilmiştir ve kendi aynen güzel dizayn edilmiş. Çöle geldik. Neyse, boss'u da geçtik. Ben bir son olarak ilk levelin boss'unu oynamak istiyorum. Ondan sonra ise kaydı bitiririm. Boss'a geçelim hemen. Boss. Bu boss çok kolay. İnanılmaz basit. Bak, bir tane animatik geliyor. Bekleyin. Çünkü ben boss'a ilk geldiğimde hiç ölmeden bölümü geçmiştim. Tamam. Bekleyin arkadaşlar. Ben kayıttayım diye biraz çok bir sıkıntı oldu. Az önce yani. Bu böyle olmadı. 365 kere ölmüşüm. Bir yıldır ölüyorum. Böyle komiklikler, şakalar. Oba. Tamam arkadaşlar. Hadi bu bölümü de bitirelim. Hepinize görüşmek üzere ve de.